Bi, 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 bi. Bu ne toz toprak geldi bunun evinde. Hele bak toz toprak, insan korkuyor, bir balkonunda otursun, bir çay içsin, bir kahvaltı yapsın. Ne bu pizza kutusunu nasıl attı buraya? İnsan babasının evinde pizza yemiş ha. Hele bu nedir? Day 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 ezmerem. Eşimin çuhaka beni çorabıydı. Ne bunların evi o yüzden öyle pis kokuyor. Hele bak ha, milletin evinde balkona çatal düşüyor, Lego düşüyor. Biz bunların evinde Ümraniye çöplüğü döküyor. Bu nedir ha? Hele bak. Ne Şengül abla. Şengül abla. Ne Şengül. Şengül abla.
Hay hay.
Sokum. Ne Şengül abla, bu ne kadar toz toprak siz atmışsınız buraya. Bilen balkonda her şey var, çocuğun üstü başı mahvolmuş.
Ne Nazgül abla, sana ne olmuş? Ben senin söylediklerine hiçbir şey anlamıyorum ha.
Ne burası ses toprak, siz görün, siz akşam ne yaptınız Allah size o kadar pislik ne de geldi? Ne Hak abiye happy birthday yaptınız siz, nedir bu pislik?
Ay abla sana yemin ediyorum ya, bu bir parça bezin üstünde bir parça ekmek var, ben onu silkeledim şimdi. Yemin olsun sana ben halı silkelemedim.
Ne sanki ben seninle yalan konuştum ha.
Vallahi olsun sana. Yemin bilmiyorum.
Sana illa ispat yapayım.
Yap bak, sen iftira atıyorsun ya.
Neyle dur dur. Nereye gel buraya? Ne gel buraya çocuk? Nereye gel gel. Nereye bak bu çocuğun kafasına, hele bak nedir ha? Ha? Ha, bu toz toprak benim evimde var sanki. Ne çık git. Çık git, üstüne çıkar git banyoya. Mikrop. Ne gördün sen? İllam sana ispat yaptım.
Abla yemin ediyorum sen iftira atıyorsun. O çöpün içindeki markete biz hiç gitmiyoruz. Biz o aşağıda iki sokak aşağıda yeni bir Hakkı bir ben bilmiyorum kendi özel şeylerini alıyor.
Ne Hak abi geçebildi.
Biz hep o aşağıdaki markete gidiyoruz. Sen iftira atıyorsun. Yemin ediyorum. Çünkü poşet yanmış.
Abla Şengül abla, inan olsun Platon bile sen kadar savunma yapmamış. Valla ben ikna oldum. Daha sana hiçbir kelime konuşmuyorum.
E tamam o zaman hadi ya.
Valla da sana hiçbir kelime konuşmuyorum.
Hadi oraya. Hadi.
Ne değerli? Mikrop.